Hepinize soğuk ve Ergani gününden iyi günler arkadaşlar. Bugün size çiftliği traktörle temizleyecektim ama şu an abim çiftliğe gitti, e, çarşıya gittiği için gelmesini bekliyorum. Geldikten sonra ekipman takıp burayı böyle açabildiğim kadar açacağım. Burada bayağı bir kar yağmış. Bayağı bir, yani yarım metre yakın bir kar yağmış. Yani uzun zamandır buraya böyle bir kar yağmamıştı. Yani şu buz sarkıklarına falan bizim bile batıyor yani. Oho, ben de yani bayağı bir kar yağmış buraya. Buradan çıkalım ya. Gel Mehmet, şu şeye bakalım, tavuklara bakalım. Ölen var mı peki tavuklardan hiç? Ölen var mı? Sen altında bir şey var mı? Çok soğuk lan. He? Oğlum bu kümes çökmesin mi? He? Yani şu an benim oraya gitmem mucize gibi bir şey bir. İkincisi o kapıyı açmamı, yani o kapıyı açmamız bayağı bir zor olacak. Kara baksanıza. Böyle bir kar en son bundan beş altı yıl önce yağmıştı. Yani gerçekten şu an burası tavuk kümesi ama <laughs> ulaşımı imkansız. Yani oraya şu an gidemeyeceğiz. Ama ben de tavukları merak ediyorum. Bayağı bir tavuklarımı sevdiğim için lan tavuk var mı yok mu bakamayacağım. Bir şey de gözükmüyor. Oğlum buradan içeriye ekmek falan atsaydık lan. Bak. He? Ne şeyden? Ulan niye? Niye bana baştan söylemedin? Gerçekten. Lan baksanıza. Dur geleceğim dur. Dur sen niye bana söylemedin dur. Kümesin bir camı vardı. Yani o camdan içeriye biz ekmek atıyorlarmış, ben bunu bilmiyordum. Boşu boşuna yeğenim beni karların içine soktu. Lambayı aç. Ha, yumurtlamışlar la burada hep. Ama burası çökmemiş ha. İyi olmuş çökmemesi. Buğday falan varsa getir bunların önüne buğday falan atalım Ahmet. Buğday kalmamış mı? Ekmek de kalmamış. Bu hayvanlara biz ne vereceğiz?
Akşam e, hayvanlara verecek besi yemi kalmadığı için şu an arabayı çiftliğin dışına park ettim. Yani bu yolda gelemeyeceği için. O yüzden şimdi gidip arabaya bir alabildiği kadar bir yem dolduracağım. Çiftliğe getireceğim. Hani eğer inşallah yukarı çıkabiliriz. Yani baş aşağı olduğu için bir gayet güzel geldik. Yani bir bakalım. Arkadaşlar şu an yemimizi aldık. Yani yolda bir video çekemedim. Bayağı bir araçlar gelip gittiği için, bir de yolda kalan araçlar olduğu için kaza olmasın diye. Yani şu an tek elde araç sürüp tek elde kamera tuttuğum için yani hem kendimi hem de karşıdaki insanları tehlikeye atmamak için yani videoyu kapatmam gerekti. Ama şu an yani yol boş. Yani güzel bir şekilde aracı sürüyorum. Hatta şu an ileride bir araç yine kalmış. Yani büyük bir ihtimalle ben onun yanından geçemeyeceğim. Zaten ben aracı şurada bir müsait bir yere çekeceğim. Gidip çiftlikten traktörü getireceğim. Traktörle tek tek ya da alabildiği kadar işte çiftliğe taşıyacağım. Yani şu an kapatmam gerekiyor. O çekmez ki dayı. Yok yok dayı, bak ben sana söyledim. Öyle o öyle olmaz. Dayı bunda karlası yok mu?
Var var karlas evdedir. Burada değil, daha takacağız ha.
Evde. Zincirin de yok yanında.
Ne yapsın?
He?
Ne için seçeyim?
Arabana takman için dedim dayı.
E doğru ya. Şey anahtarı yapsın bir ha.
Topla topla abi.
Allah Allah. Ya frener ya tekeri içeride.
Direksiyonu topla.
Şikayet gider kendin ya ya. Bak.
Ee, arkadaşlar az önce bizim bir aile dostuna abimle beraber yardım etmeye gittik. Şimdi bu ufak canavarla çarşıdan getirdiğimiz yemleri gidip getireceğiz. Bunu siz hiç çalıştırmadınız değil mi? Sabah çalıştırdım. Yani şu an şu an bayağı bir yol karlı, böyle traktörü ben karlara vurmayı bayağı bir seviyorum. Yani <laughs> aslında şöyle de vurasım geliyor ama o buraya bayağı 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 hiç hiç badanaş ediyor şu an traktör. Hiç bununla, bu küçüğü bana pek fazla bir güven vermiyor. Hiç bununla girmeye gerek yok. Şu an yani biz bence direkt yemi almaya gidelim. Yani hiç riske atmaya gerek yok ama şu da şöyle şuralara vuracağım anlamına gelmiyor tabi. Hop. Heh. Şuraya şöyle vuracağım anlamına gelmiyor. Yani ben karda traktör sürmeyi bayağı çok seviyorum. Yani şöyle arkada şu şekilde izler bırakıyor da ama işte e, şu olduğu için, arkada güneş olduğu için çekemiyoruz. Neyse şu an böyle yavaş yavaş gidelim. Yani kar bu arada yarım metreden bayağı fazla yağmış. Hani Dur. Dur oğlum dur. Dur sana ekmek vereyim dur. Şşt. Dur. Al. Paşa. Bu benim ilk göz ağrım var ya bu. Baya güzel bir köpekti. Hem de aşırı şekilde güzel bir köpekti. Şu an yanına gitmekte baya bir zorlanıyorum. Bu köpek hastalandı bir türlü, ondan sonra toparlanamadı bir. Bayağı bir abimin arkadaşları geldi, veterinerler. Her gelen farklı bir şey söyledi. Şu an hiçbir yer açık olmadığı için abim fırından taze ekmek almış. Al oğlum, al, aferin. Bu işte, bu bir ekmekle doymuyor. Buna bir tane daha vereceğim. Dur onu yesin. Çok acıkmış ya. Sakin ol oğlum, sakin ol. Şunu da vereyim dur. Tamam. İşte arkadaşlar bugün kısa bir şekilde yaptığım işleri size göstermiş oldum. Bugünlük bu kadar. İlerleyen zamanlarda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.